Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yeni bir daire başkanlığı ihdas etti. Stratejik İletişim ve Kriz Yönetimi Dairesi Başkanlığı. Amaç ne? Amaç Türkiye aleyhine yapılacak olan kara propagandalar, yapılanlar, yurt dışından ve yurt içerisinden yapılan psikolojik harekatlar, bunlara karşı bir önlem almak. Bunları doğru yönetmek ve bu krizi, yaşanacak olan krizi toplumun atlatmasını sağlamak. Yanlış bilgilendirme, dezenformasyonu durdurmak. Amaç bu. Bu kadar da önemli bir şey. Çünkü dünyada her şey bu algı yönetimi üzerinden devam ediyor. Özellikle yurt dışında Türkiye aleyhine yapılan kara propagandalar ya da Türkiye aleyhine yapılan dezenformasyon Türkiye'de birçok kamuda, birçok yerde tartışılıyor ve konuşulmaya başlanıyor. Yanlış bilgilendirme, dezenformasyon dediğimiz şey. Gayet doğru ve güzel bir hamle. Peki soru şu. Bu daire başkanlığı ihdas edildikten sonra bazı medya kuruluşları bunun bir algı operasyonu için yapılmış bir daire başkanlığı olduğunu iddia etti. Türkiye aleyhine yapılmış olan ve yapılmakta olan kara propaganda, dezenformasyon, uluslararası ilişkileri zedeleyecek olan bir takım noktaların da içinde bulunduğu böyle bir operasyona karşı Türkiye'nin almış olduğu tedbir ve bir stratejik iletişim hamlesi neden insanları rahatsız eder? Neden medyayı rahatsız eder? Benim sorum şu. Eğer kendinden eminseniz, yanlış haber peşinde koşan ve Türkiye aleyhine propaganda yapan bir medya kuruluşu değilseniz, Türkiye'nin hakkında yurt dışında ve içeride doğru haber verilmesine karşı değilseniz, neden böyle bir daire başkanlığından rahatsızlık duyarsınız? Bunun cevabını bekliyorum.